Merhaba arkadaşlar. Bulmaca serimize on birincisiyle devam ediyoruz. on birinci bulmacamızın içeriğine baktığımızda yine soldan sağa ve yukarıdan aşağı şeklinde devam edeceğiz. Soldan sağa bir numarayı dikkate alırsak Akdeniz bölgesinde Taşeli Platosu içerisinde yer alan bir kanyon demiş. Göksu Kanyonu, özellikle orada Göksu Nehri tarafından oluşturulmuş kanyon vadilerden önemli bir örneğimiz. İki numaraya baktığımızda Güney Marmara kıyılarında bir tombolo demişiz. Tombolo saplı ada. Bir e, baktığımızda adanın karaya bağlanmasıyla oluşan yarımadalardı. Ki en iyi örneklerimiz arasında Kapıdağ Yarımadası geliyor. Kapıdağ Yarımadası yine e, Balıkesir'in kuzeyinde Erdek ve Bandırma Körfezlerinin bulunduğu alanda yer alıyor. Diğer soru, e, diğer bulmaca sorumuzda Kuzeydoğu Anadolu Dağları ve Toroslar üzerinde yaygın olarak bulunan vadi tipi demiş. Kuzey Anadolu Dağları ve Toroslar üzerinde yaygın olarak bulunan vadi tipi özellikle Boğaz Vadi. Bunlara biz Yarma Vadi adını da veriyoruz. Özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı alanlarda akarsuyun o dağları yararak geçmesi sonucu oluşan vadiler ve bu vadiler geçit özelliği gösteriyor. Örneğin Zigana, örneğin Kop, örneğin Çubuk, Sertabul ki birçok geçitin olduğu alanda bu tür vadileri izliyor diyebiliriz. sekizinci sorumuzda Antalya Kaş kıyılarının oluşum şekli. Özellikle Finike Kaş arasında biz bu kıyıları görüyoruz ve birçok adadan oluşuyor. Bu kıyı tipimiz Dalmaçya kıyı tipine örnekti. on bir numarada ise Doğu Karadeniz'de, Doğu Karadeniz üzerinde bulunan buzul şekillerinin yine varlığının bulunduğu bir neden bahsediyoruz? Dağdan bahsediyoruz ve e, bu Karadeniz dağlarında ya da Kuzey Anadolu dağlarında en yüksek yeri oluşturuyor. Kaçkar olarak karşımıza çıkıyor. on üçüncü sorumuzda Güneybatı Anadolu'da Datça kıyılarının oluşum şekli. Güneybatı Anadolu, bunun yanında İstanbul ve Çanakkale boğazları bir eski bir akarsu vadisinin sular altında kalmasıyla deniz sularının tarafından işgal edilmesiyle oluşuyordu. Buna biz Riya kıyı tipi adını veriyorduk. Muğla, bunun yanında İstanbul, Çanakkale boğazları gibi alanlarda görülüyordu. on dört numaraya geldiğimizde Mersin'de yer alan ve turistik değeri olan obruklar demiş. Cennet ve cehennem obruklarının orada önemli olduğunu da söylemek mümkündür. Yer altındaki boşlukların, mağaraların tavanının çökmesiyle derin çukurluklar oluşuyor. Karstik alanlarda bunlara obruk oluşumu adını veriyoruz. Yukarıdan aşağı kısmına geldiğimizde iki numarada Konya'nın doğusunda kumul ilerlemesinin görüldüğü alan demiş ki çölleşmeye dönük bir alan. Tema'nın çalışmaları da var burada. Karapınar. Evet, üç numaraya geldik. Yukarıdan aşağı Tokat sınırları içerisinde yer alan meşhur bir mağara demiş. Bu mağaramız Ballıca Mağarası. dört numaraya baktığımızda Obruk Platosu'nun üzerinde yer alan obruklardan birisi demiş. Obruk Platosu üzerinde yer alan obruklardan birisi Kızören Obruğu'dur.
yedi numarada dalga aşındırma şekli demiş ki Türkiye'de oldukça önemli olarak karşımıza çıkıyor. Falez diğer adıyla yalıyar dediğimiz kıyıda oluşan dalga aşındırması sonucu oluşan diklikler. Türkiye'de en çok Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Teke-Taşeli gibi alanlarda öne çıkıyor. dokuzda ise Ürgüp Göreme çevresinde peri bacalarının oluşumuna neden olan volkanik dağlardan biri demiş. O da Kayseri'de, daha çok Kayseri sınırları içerisinde bulunan Erciyes olarak karşımıza çıkmakta. on numarada Antalya yakınlarında bir şelale demiş. Düden Şelalesi olarak biliniyor. Yine birçok kişi bunu duymuştur. on iki numarada ise Erzurum'un kuzeyinde yer alan bir şelale demiş. Tortum Şelalesi yine burada örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, bir bulmacanın daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.